Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl PES iki bin yirmi üç bilgisayara yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, hiç uzatmadan videoya geçelim ama sizden tek isteğim abone olup like atmanız. Bu videoya abone olursanız ve like atarsanız çok ama çok sevinirim yani.
Salak salak konuşma lan!
Biraz yanlış söyledim ama yani bu videoya like atıp kanalıma abone. Neyse, boş verin arkadaşlar, hemen videoya geçelim. İlk olarak buradan hemen PES iki bin yirmi üç indir falan yazmıyoruz. Buraya Steam yazıyoruz. Arkadaşlar ücretsiz zaten PES. Hiç izlemeden de yapabilirsiniz, biliyorsunuzdur zaten. Ben öylesine çekmek istedim arkadaşlar. Video fikri bulamadım. Buraya Steam yazıyorsunuz ya. Steam yazdıktan sonra buraya PES PES yazsanız yeter. Gördüğünüz gibi eFootball iki bin yirmi üç çıktı. Bak, basıyoruz buna. Oynaması ücretsiz, gördüğünüz gibi oynaması ücretsiz. Oyun oynaya tıklıyorsunuz. Steam yüklüyse evet Steam yüklü diyorsunuz. Steam adlı uygulamayı açıyorsunuz. Yüklü değilse hayır yüklü değil deyip buradan Steam iniyor, onu kuracaksınız arkadaşlar. Steam adlı uygulamayı aç diyorum ben. Video bayağı kısa olacak. iki dakika falan olur herhalde. Çok kısa olacak hatta. Neyse. Evet, Steam açılsın hemen. Evet. Gördüğünüz gibi PES'i açtı arkadaşlar. Direkten açtı. Bakın PES açılıyor şu anda. Steam'den bir de PES'i indirmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle erişime izin ver diyoruz. Ee, Steam'den PES'i indirmeniz lazım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar Konami. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Çok kısa bir şey yani. Hemen enter deyip geçelim. Hızlı hızlı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde bu kadar kolaydı arkadaşlar. Hemen Türkçe diyelim. Çok kolay arkadaşlar yüklemek yani. Evet, o zaman bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Ee, görüşürüz. Bay bay.